Motor aşınmasının %60'ından fazlasının aracınızı ilk çalıştırdığınız anda meydana geldiğini biliyor muydunuz? Doğru. Çoğu motor yüksek hızda veya uzun yolculuklarda bozulmaz. Aksine sürücülerin her sabah anahtarı çevirirken veya başlat düğmesine basarken yaptığı küçük hatalardan dolayı bozulur. Gerçek şu ki, ilk 30 saniyede yaptığınız şeyler motorunuzun 100.000 mil mi yoksa 500.000 mil mi dayanacağına karar verebilir. Arabanızı onlarca yıl boyunca yeni gibi çalıştırmasını nasıl sağlayabileceğini açıklayacağız. Haydi başlayalım.
Hata 11. Çalıştırdıktan hemen sonra gaza basmak. Birçok kişi motorlarının kükreyen sesini sever. Bu yüzden yaptıkları ilk şey gaza basmaktır. Ancak bu yapabileceğiniz en kötü şeylerden biridir. Aracınızı ilk çalıştırdığınızda yağ soğuktur ve henüz motorun tamamında dolaşmamıştır. Bu, pistonlar, valfler ve yataklar gibi tüm hareketli parçaların minimum yağlama ile birbirine sürtündüğü anlamına gelir. Bu anda gaza basmak aşırı sürtünme ve aşınma yaratır. Bunun yerine özellikle soğuk havalarda arabanın en az 30 saniye rölantide çalışmasına izin verin.
Hata 10. Çalıştırma sırasında uyarı ışıklarını göz ardı etmek. Hepimiz arabayı çalıştırdığımızda o gizemli gösterge paneli ışıklarının yanıp söndüğünü görmüşüzdür. Ama işte asıl mesele, çoğu sürücü onlara bakmaz bile. Büyük hata. Bu ışıklar sadece dekorasyon için değildir. Bunlar yerleşik bir sistem kontrolüdür. Anahtarı ilk çevirdiğinizde her uyarı ışığı bir sistem kontrolü olarak kısa bir süreliğine yanmalıdır. Onları görmezden gelip dikkat etmeden yola çıkarsanız, düşük yağ basıncı veya arızalı bir alternatör gibi acil bir sinyali kaçırabilirsiniz. Bu adımı atlayanlar arabalarının hayatıyla kumar oynarlar.
Hata 9. Aksesuarlar açıkken arabayı çalıştırmak. Bir diğer sessiz katil de, arabayı çalıştırırken farlarınızı, klimanızı veya ses sisteminizi açık bırakmaktır. Anahtarı çevirdiğinizde marş motorunuz zaten aküden büyük bir elektrik dalgası çeker. Işıklarınız, radyonuz ve klima fanınız aynı anda çalışıyorsa, aküye ve alternatöre gereksiz bir yük bindirirsiniz. Zamanla bu aküyü daha hızlı zayıflatır ve elektrikli bileşenleri zorlar. Kontağı çevirmeden önce aksesuarları her zaman kapatın.
Hata 8. Anahtarı çalıştırma pozisyonunda çok uzun süre tutmak. Hepimiz orada bulunduk, motorun çalıştığından emin olmadığımız için anahtarı biraz fazla uzun tuttuk. Ancak bu küçük hata büyük sonuçlar doğurabilir. Anahtarı çok uzun süre tuttuğunuzda marş motoru volana sürtünmeye devam eder. Bu sadece marş dişlilerine zarar vermekle kalmaz. Aynı zamanda motoru şiddetli bir şekilde sarsarak motor kulaklarına ve yataklarına yük bindirir. Bir marşı bir kez değiştirin ve cüzdanınızdaki acıyı hissedersiniz. Doğru yol basittir. Anahtarı sadece motor çalışana kadar çevirin, sonra hemen bırakın.
Düğmeyle çalışan arabalar için basılı tutmayın. Sadece basın ve sistemin halletmesine izin verin ve motorunuzun yıllarca sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlayabilir.
Hata 7. Çalıştırırken gaz pedalına basmak. Eski sürücüler, karbüratörlü günlerde motoru beslemeye yardımcı olduğu için arabayı çalıştırırken gaz pedalına basarlardı. Ancak modern yakıt enjeksiyonunda bu tamamen gereksiz ve aslında zararlıdır. Gaza basmak, yanma odasına fazladan yakıt pompalar ve çok zengin bir karışım oluşturur. Bu fazla yakıt, silindir duvarlarındaki ince koruyucu yağ tabakasını yıkar. Bu sadece daha sert çalıştırmalara neden olmakla kalmaz, aynı zamanda motorunuzun içindeki aşınmayı da hızlandırır. Bilgisayara güvenin. Motorun tam olarak ne kadar yakıta ihtiyacı olduğunu o bilir.
Hata 6. Sık sık kısa mesafeli sürüşler yapmak. Arabanızı sürekli kısa sürüşler için çalıştırıyorsanız aslında motorunuza zarar veriyorsunuz demektir. Neden mi? Çünkü motorunuz asla uygun çalışma sıcaklığına ulaşamaz, bu da nem ve yanmamış yakıtın yağın ve egzoz sisteminin içinde kalması anlamına gelir. Çözüm basittir. İşlerinizi daha uzun yolculuklarla birleştirin veya ara sıra arabanızı her şeyin yanması ve tamamen ısınması için 20 ila 30 dakikalık bir sürüşe çıkarın.
Hata 5. Çalışmayan motoru tekrar tekrar çalıştırmaya çalışmak. Hepimiz orada bulunduk. Anahtarı çevirirsiniz ve motor çalışmaz. İçgüdüsel olarak eninde sonunda çalışacağını umarak tekrar tekrar çevirmeye devam edersiniz. Ancak bu son derece zararlı olabilir. Koruyucu yağ filmini yıkar ve bujileri boğar. Bir tamirci bir keresinde 3 denemede çalışmazsa onu tamir etmiyorsun, bozuyorsun demektir demişti. Arabaya biraz mola verin, yoksa sadece çalışmama sorunundan daha büyük sorunlar yaşama riskiniz olur.
Hata 4. Direksiyon tam bir tarafa dönükken çalıştırmak. Bu neredeyse hiç kimsenin konuşmadığı gizli hatalardan biridir. Arabanızı direksiyon tam sola veya sağa çevrilmişken çalıştırdığınızda, motorunuzun en zayıf olduğu anda hidrolik direksiyon pompasını maksimum basınca maruz bırakırsınız. Bu ağır yük, motorunuzun yağ tamamen dolaşmadan önce zorlanmasına neden olur. Daha akıllıca olanı, her zaman direksiyon düzken çalıştırmak ve motor stabilize olduktan sonra çevirmektir. Bu, maliyetli onarımlardan tasarruf sağlayan basit bir ayarlamadır.
Hata 3. Eski veya düşük viskoziteli motor yağı ile çalıştırmak. Gözden kaçan bir çalıştırma katili eski, kirli veya düşük viskoziteli yağdır. Yağ kalınlığını kaybettiğinde metal yüzeylerde koruyucu bir film oluşturamaz. Bu, çalıştırma sırasında pistonlarınızın, valflerinizin ve yataklarınızın neredeyse hiç koruma olmadan birbirine sürtündüğü anlamına gelir. Eski yağ ayrıca motorun içinde zımpara kağıdı gibi sürtülen kir ve çamur içerir. Çözüm kolaydır. Zamanında yağ değişimlerine bağlı kalın ve her zaman üreticiniz tarafından önerilen doğru viskoziteyi kullanın. Bu, motorunuzun ömrü için alabileceğiniz en ucuz sigortadır.
Hata 2.
Arabayı viteste çalıştırmak. Manuel kullananlar için en tehlikeli hatalardan biri, araba vitesteyken çalıştırmaya çalışmaktır. Bu sadece arabanın beklenmedik bir şekilde ileri veya geri fırlamasına neden olmakla kalmaz. Aynı zamanda marş motoruna ve debriyaja gereksiz yük bindirir. Bu ani sarsıntı motoru tekerleklere karşı savaşmaya zorlar. Zamanla bu debriyaj balatasını zayıflatır. Küçük bir alışkanlık yılların hasarını önleyebilir.
Hata 1. Düşük akü gücüyle çalıştırmak. Birçok sürücü zayıf bir akünün motorları için ne kadar zararlı olabileceğinin farkında değildir. Akünüz biterken marş motoru zorlanır, motorun yavaş ve düzensiz bir şekilde dönmesine neden olur. Bu sert çalıştırmalar, eksik yanma, egzoza ham yakıt girmesi ve marş motorunun kendisi üzerinde ek yük anlamına gelir. Bunu yeterince yaparsanız kirlenmiş bujileriniz, aşınmış marş motorlarınız ve motorun içinde karbon birikimi olur. Bu sadece bir elektrik sorunu değildir, doğrudan motor sağlığını etkiler. Aküyü diğer pahalı parçaları da bozmadan önce onu değiştirin veya şarj edin. Bu video için hepsi bu kadar. Gerçek şu ki çoğu insan motorlarını tek bir büyük hatayla yok etmez. Motorun ömrünü sessizce tüketen, çalıştırma sırasındaki küçük günlük alışkanlıklardır. Bu kötü alışkanlıkları kırarak ve o ilk birkaç saniyeye özen göstererek motorunuzun ömrüne kolayca yıllar ekleyebilir ve binlerce dolarlık tamirattan tasarruf edebilirsiniz.